Uygulamalı Eğitim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birçok soruyu gördüm arkadaşlar yorumlar kısmında. WhatsApp uygulamasından bildirim gelmiyor. Ben de bunun için arkadaşlar baktım. Yani eğer ki çok büyük sorun olduysa, yani şu an dediklerim olmayacaksa şöyle yapmanız gerekiyor. Yani eğer ki tüm mesajlarınız falan hepsini yedeklediyseniz WhatsApp uygulamasını bir kere silip tekrar yüklemeniz gerekiyor. Yani bende de bir defa öyle olmuştu ve öyle sildiğim zaman olmuştu. Yani arkadaşlar şimdi göstereceğim şekilde yaparsanız olursa silmenize gerek yok zaten. Şimdi şöyle yapalım. WhatsApp uygulamasının üzerine basılı tutun. Tuttuğunuz zaman hemen arkadaşlar hemen WhatsApp yazısının hemen yanındaki o yuvarlak kutucuğa tıklayın arkadaşlar. Buraya geldiğimizde arkadaşlar zaten WhatsApp uygulamasının kendi ayarları mevcut burada. Hemen şu üst kısımda arkadaşlar bildirimler gelmiyor diyenler için söylüyorum. Buraya geldiğiniz zaman bakın mesela şu an bildirimleri kapattım. Bildirimlere izin verin. Eğer ki sizde yani bildirim yani şu şekilde açık olduğu halde gelmiyorsa siz tekrardan arkadaşlar aç kapı yapın. Bakın alt kısımda zaten kilit ekranı, uygulama simge işareti falan hepsi mevcut. Mesela ben şu alt tarafı falan kapattım. İçeriği kilit ekranı da göster diye. Siz bildirimlere izin verin deyin arkadaşlar. Eğer olmadıysa zaten deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ama öncelikle tüm bilgilerinizi yedekleyin. Çünkü şimdi sildiğiniz zaman hepsi gidebilir. İlk önce yedekleyin ki sildiğiniz zaman mail üzerinden tekrardan önemli olan bilgilerinizi yükleyebilirsiniz yani. Aklınıza takılan bir şey varsa arkadaşlar bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.